Sevgili dostlarım, bugün 1 Mart 2022 Salı. Kaz Dağları Kızılkeçili Köyü sırtlarındayız. Etraf pırıl pırıl, tertemiz, oksijen yoğunluğu var. Havası güzel, ortam güzel. Evet, görüyorsunuz, Kaz Dağları'nın tam zirve noktasındayım. Buradan görülüyor mu bilmiyorum. Ah, köşede kalmış. Çam ağaçları uğur olmuş. Orada hava üssümüz radar var. Neredeyse radara yaklaştık. Evet, görüyorsunuz kayaları. Kayaları. Kayaları yağmur ve rüzgar aşındırmış. Neredeyse toprak haline getirecek yavaş yavaş. Zamanla biliyorsunuz rüzgarlar ve yağmurlar kayaları parçalayıp buna biz mekanik parçalanma diyoruz. Ne oluyor? Toprak oluyor. Evet, denizi görüyorsunuz. Akçay tam karşımda. Evet sevgili seyirciler, dostlarım, Kaz Dağları'nın zirve yamaçlarını görüyorsunuz. Tam bu vadiden Gölcük Şelalesi akıyor. Biz şimdi birazdan Gölcük Şelalesi'nin yatağına ineceğiz. Bilal ustamız orada bize tekrar mangal keyfini yaşatacak. Evet, tam karşımda Akçay, Orcan, Burhaniye ovaları. Tabi buralarda zeytin ağaçları da var. İşte yamaç zeytini, yamaç zeytini diyorlar. En makbul zeytin arkadaşlar bu zeytindir, yamaç zeytini. Bunun yağı da, siyah zeytini de, yeşil zeytini de muhteşemdir. Sevgili dostlarım, Kaz Dağları gezgincileri olarak bugün düşüyordum. Çünkü zemin çok çürük. Süleyman Komutanım ve Bilal Ustam'ı görüyorsunuz. Şu anda mola verdik.
Evet.
Evet, el sallıyorlar. Selamlarını gönderiyorlar. Sevgili dostlarım, güzel bir gün, harika bir gün, pırıl pırıl güneşli bir gün. Çok güzel, güzel bir gün, güzel bir gezi yapıyoruz. Ben İbrahim Yılmaz, hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı bir ömür, mutlu bir gün diliyorum. Selamlar dostlarım.